Evliyadan bir zatı ziyarete gelen bir aşık sohbette haylice durur fakat hiç kelam edilmediğini düşününce biraz sıkılır, bir şeyler işitseydik bari filan diye içinden geçirirken kendisine hitaben sohbetin sahibi sükutumuzdan bir şey anlamayan sözümüzden de anlamaz der. Yani bizde sükut başlı başına bir ifade-i meram aracıdır, vesilesidir, alanıdır ve esasen asıl sözler Orhan Gencebay'ı da hatırlayalım. En güzel söz söylenmeyendir demedi mi? İki derviş arasında daha önce bir vesileyle kısaca temas etmiştim ama şöyle bir söz sohbet cereyan ediyor. Sıra kendine geldiğinde iki kişi sohbet ediyorlar. Ya deyip geçiyor. 15 dakika sonra öbürü ya diyor. Hepsi bu. Derken birinin misafiri geliyor <laughs> sohbete. Sıra ona geldiğinde ya ya diyor. İki defa diyor yani. Vedalaşırlarken o arkadaşı bir daha getirmeyin geveze diyor birisi diğerine. Elbette